Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Burası Laodikya Antik Şehri ve o antik şehrin içinde Batı Tiyatrosu'ndayız. Batı Tiyatrosu 2200 yıl önce, içinde bulunduğumuz bir tiyatro 2200 yıl önce inşa edilmiş. Tabii ki depremler ve şehrin dağılması sonucu son 1700 yıl bu alan kullanılmamış. Atıl kalmış yıkıntılardı burası. Ve tabii ki biz bunu kültür değerimizi, tarihi değerimizi yok sayamazdık. Burayı birçok kurumlarla işbirliği yaparak Büyükşehir Belediyesi olarak ayağa kaldırdık. Artık etkinlik yapılabilir hale getirdik ve 1700 yıl sonra burada tekrar etkinliklere başladık. Bir yıl önce o teması yapmıştık ve bugün de gerçekten sanat alanında göz bebeğimiz. Gerçekten birçok güzel icraları ortaya koyan Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı buraya davet ettik. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar, geldiler ve bizi burada çok güzel bir müzik ziyafeti, sanat şöleni yaşatacaklar. Ben şöyle kendilerine güçlü bir şekilde hoş geldiniz diyelim. 2 ay önce biliyorsunuz Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'nde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı misafir etmiştik. Oraya gelenler bilir. Orada sizlerin yoğun talebi üzerine dedik ki bu tiyatroda senfoni orkestramız inşallah gelecek, birlikte olacak dedik. Onlar da tamam dediler, söz verdiler. Bugün sözümüzün tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle güzel etkinliklerle inşallah o Cumhuriyetimizi anlamak ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün 1924 yılında İnşallah hep birlikte el ele vereceğiz. Cumhuriyetimizi en üst seviyede sahip çıkacağız ve Atatürk'ümüze her zaman saygımızın en üstünde inşallah saygı göstermeye devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki bugün burada hür ve bağımsız yaşıyorsak Atatürk'ümüzün sayesindedir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız.
İnşallah Büyükşehir Belediyesi olarak birçok işleri yapıyoruz. Birçok ilkleri gerçekleştirdik. İnşallah sanatla, kültürle de artık şehrimiz her zaman yukarıya çıkıyor. Sizlerin ilgisi, sizlerin güzelliği oldukça bu güzellikler devam edecek.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una amabile, leggiadro viso, in pianto in riso e menzognero pensiere.
Saria per me sventura un simile amore che risolve o turbata anima mia null'uomo ancora t'accendeva.
Gönlüm senin esirin, kalbim senindir ya, kalbim senindir.
Söylemedir bu edalar, bu işve bu naz. Gider bir gün bu güzellik sana ne kalmaz.
Yapraklar diken oldu, senden ayrı kalalı.
Başkanım. Sayın Valim buradayız.
Tam çekiver.